Arkadaşlar merhabalar, ben Oğuzhan Hoca, tekrardan karşınızdayım. Bugün cümle türlerini işleyeceğiz. Çok keyifli, çok ilginizi çekecek konu, çok kolay da anlayacaksınız. Hem konuyu anlatacağım hem de hemen arkasından soru çözeceğim ve uygulatacağım. Aynı zamanda sonrasında bir soru bırakarak hadi siz de bunu çözün ve kendimizi deneyelim diye yolumuza devam edeceğiz. Hadi bakalım gelsin ilk kısmımız, başlayalım. Ama videomuza başlarken kanalımıza abone olmayı, yakışıklı bir yorum yapmayı, Allah razı olsun demeyi ihmal etmeyiniz. Hadi bakalım başlayalım, gelsin ilk kısım. Değerli öğrencilerim, cümlenin türünü sorarsa bu cümlenin türü ya da cümlenin yapısı diye çıkar, dikkat edin. Bakın şu cümle ifadesi geçmek zorunda. Sözcüğün türü derse bunlara bakmayacaksın. Sözcüğün yapısı derse bunlara bakmayacaksın. Cümlenin türü ya da cümlenin yapısı derse bunlara bakacaksınız. Arkadaşlar cümlenin türü 4 tanedir. Basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle, bağlı cümle. Cümlenin türü derse bunlara bakacağız. Şimdi kritik noktayı söylüyorum. Arkadaşlar cümlenin türü ya da cümlenin yapısı derse önce yüklem sayısından başlayacaksın. Eğer yüklem sayısına dikkat etmezsen yandı gülüm keten helvası. Yüklem sayısına dikkat edeceğiz. Yoksa ÖSYM bizi çarpar arkadaşlar. Ne demek bu? Arkadaşlar basit ve birleşik cümle birbirine çok benziyor. Bu ikisi birbirine aşık. Sıralıyla bağlı cümle de birbirine aşık. Yani şu ikisi birbirine benziyor, şu ikisi birbirine benziyor. Hocam hangi yönüyle benziyor? Değerli öğrencilerim, basit cümleyle birleşik cümlenin ikisinin de tek yüklemi var. Yani cümleye baktınız, cümlede bir tane yüklem varsa o ya basit cümledir ya da birleşik cümledir. Peki sıralıyla bağlının benzerliğine cümleye baktınız, cümlede en az iki yüklem var. En az iki yüklem varsa o da ya sıralı ya bağlıdır. Önce yüklem sayısından başlayacağız. Bakın bazı soruları şöyle bile çözebilirsiniz. Mesela bakarsınız 4 cümlede 2 tane yüklem var. Bir cümlede bir tane yüklem var. Anlayın ki o bir yüklemi olan cümle yapısı olarak diğerlerinden farklıdır. Yüklem sayısı önemli. Şimdi diyeceksiniz ki öğretmenim tamam basitle birleşikte tek yüklem var. Peki ben basitle birleşi birbirinden nasıl ayıracağım hocam diye sorabilirsiniz. Nasıl ayıracağız? Şöyle ayıracağız. Arkadaşlar basit cümlede yan yargı yok. Hocam ne konuşuyorsun ya? Yan yargı nedir hocam? Demeyin, şimdi anlatacağım. Biraz sabırlı olalım. Yan yargı dediğimiz arkadaşlar fiilimsi, sase, hani şart kipi eki olan sase ve alıntı. Hani birisinin sözünü almaktan bahsediyorum. Eğer fiilimsi yoksa, sase yoksa, alıntı yoksa bir yüklemli cümlelerin onlara biz basit cümle diyoruz. Birleşik cümlede de yan yargı var arkadaşlar. Yani ya fiilimsi ya sase ya alıntı, bunlardan bir tanesi varsa birleşik cümle oluyor. Hocam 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 sıralı ve bağlıyı nasıl ayıracağım? Arkadaşlar öncelikle iki yükleme dikkat edeceksin. Yoksa yanlış yaparsın.
Eğer iki yüklem yani yüklemler virgülle ya da noktalı virgülle ayrılırsa biz onlara sıralı cümle diyoruz. Eğer iki yüklemin arasına bağlaç gelmiş, bağlaçla bağlanmışsa ona da bağlı cümle diyoruz. Şimdi bazı öğrenciler şöyle yapıyor. Virgülü görüyor, sıralı cümleye atlıyor. Oh ne güzel. Ya sabahtan beri ne anlatıyorum? Önce yüklem sayısına bakacaksın. Yüklem sayısı önemli. İki yüklem olacak, sonra virgül noktalı virgülle ayrılacak ki sıralı cümle olsun. Önce yüklem sayısı. Bazı öğrenciler bağlacı görüyor. Hocam bağlıyı buldum, hocam bağlıyı buldum. İşaretliyor, yanlış yaptım hocam diyor. Tabii ki yanlış yaparsın. İki yüklem bağlaçla bağlanacak. Bunlara dikkat ediyoruz. Hemen sözlüğümüzü yapalım. Cümlenin türü, cümlenin yapısı derse neye bakacakmışız? Kaç tane cümlenin türü varmış? Oğuzhan hocam 4 tane cümlenin türü var. Neydi bunlar? Basit cümle, birleşik cümle, sıralı cümle, bağlı cümle. Basitle birleşiğin ortak yönü neydi? Hocam ikisinin de tek yüklemi var. Sıralıyla bağlının ortak yönü neydi? Hocam ikisinin de en az iki tane yüklemi var. Peki basitle birleşiği nasıl ayıracağız? Hocam basitte yan yargı yok. Yan yargı neydi? Fiilimsi, sase, alıntı bunlar yok. Birleşikte bunlar var. En az biri bunların var. Sıralıyla bağlıyı nasıl ayıracağız? Hocam burada öncelikle iki tane yüklem olacak. Önce yüklem sayısından başlıyoruz. İki yüklemi virgülle, noktalı virgülle ayrılıyorsa sıralı. İki yüklem birbirine bağlaçlarla bağlanıyorsa biz ona da bağlı cümle diyoruz. Öyle hemen konuyu anlatıp geçmek yok. Biraz pekiştirelim. Her yeni günde insanların acımasızlığına şahit oluyorum. Önce neye bakacağız? Yüklem sayısına bakacağız. Şahit oluyorum yüklem. Bir tane yüklemi varsa bunun sıralı ve bağlı olma ihtimali yok arkadaşlar. Bir yüklem varsa ya basit ya bileşik. Bakın fiilimsi yok, sase yok, alıntı yok. Onun için ben buna ne diyeceğim? Basit cümle diyeceğim. Yeni işe başlayan insanlar sabırlı olması gerektiğini bilmeli. Bakın bir tane yüklem var. Bazı öğrenciler virgül görüyor, hocam diyor bu sıralı cümle. Ya değil, bak bir daha söylüyorum değil. Önce yüklem sayısı. Bakın bir tane yüklem var. Bir tane yüklem varsa ya basit ya birleşiktir. Fiilimsi var an, en, sıfat fiil, mame isim fiil, dık dik duk dük sıfat fiil. Bir sürü fiilimsi var ama bir tane de olsa yeterli. Bir tane yüklem var, yan yargısı var. O da birleşik cümledir. Devam ediyorum. Seni beklemek yormuyordu. Bakın yormuyordu birinci cümlemiz. Senin gelebilme ihtimali mutlu ediyordu. <laughs> Cümlenin dramatikliğine bakar mısın? Bu da ikinci yüklemimiz. Arkadaşlar iki tane yüklem var. İki yüklem virgül ya da noktalı virgülle ayrılırsa sıralı. İki yüklemin arasında virgül var. Onun için bu da bizim sıralı cümlemiz. Ya mutluluğun bedelini ödersin ya da mutsuzluğun yasını tutarsın. Bakın ödersin, bedelini ödersin. Birinci yüklemimiz yasını tutarsın. Bu da bizim ikinci yüklemimiz. Kaç yüklem var? 2. 2 yüklem varsa ya sıralı ya bağlı. Bakın şurada ya ya bağlacı var. Ama bağlacı olabilir. Çünkü bağlacı olabilir. Lakin olabilir. Hem hem bağlacı olabilir. Fark etmez.
İki bağlaçla iki cümleyi bağlamış. Biz buna da bağlı cümle diyoruz. Arkadaşlar birleşik cümleyi anlattım. Birleşik cümle şuydu. Bir tane yüklem olacak. Yüklemin dışında fiilimsi, sase, alıntıdan biri varsa birleşik. Ancak birleşik cümle kendi içinde üçe ayrılıyor. Aldığı yan yargıya göre ismi değişiyor. Yine birleşik cümle oluyor ama bileşik cümlenin alt başlığı oluyor. Birincisi girişik bileşik cümle. Eğer yüklemin dışında fiilimsi varsa biz buna girişik bileşik cümle diyoruz. Sevenler er ya da geç kazanır. Bakın kazanır yüklem. Bir tane yüklem var. Burada da sevenlerde an en var, fiilimsi var. Yüklemin dışında fiilimsi varsa biz buna girişik bileşik cümle diyoruz. Yine bileşik cümle ama alt başlık olarak girişik bileşik cümle. İsimlerini karıştırmamanız için şunu aklınızda tutabilirsiniz. Bakın fiilimsi 3 tane i var arkadaşlar. Gördünüz mü? Hatta burada 4 tane i var. Burada da girişik 3 tane i var. Yani bol i'li olanlar fiilimsi girişik bileşik cümle. Buradan aklınızda tutabilirsiniz. Hani demiştik ya yüklemin dışında fiilimsi sase alıntı alırsa bileşik oluyor. Fiilimsi alırsa girişik bileşik oluyor. Sase alırsa o zaman da şartlı bileşik cümle oluyor. Seversen er ya da geç kazanırsın. Bakın kazanırsın yüklem, yine bir tane yüklem var. Severse sase şart kipi var. Biz buna da şartlı bileşik cümle diyoruz. Hani demiştik ya yüklemin dışında fiilimsi sase alıntı varsa bileşikti. İşte alıntı varsa da iç içe bileşik cümle oluyor arkadaşlar. Şöyle yeterince seviyorum dedi. Bakın dedi yüklem. Şu yeterince seviyorum bizim alıntı kısmımız. Alıntı varsa da biz buna iç içe bileşik cümle diyoruz. Demek ki birleşik cümleyi 3'e ayırdık. Yüklem artı fiilimsi girişik bileşik, yüklem artı sase şartlı bileşik, yüklem artı alıntı iç içe bileşik cümle oluyor. Bunu da birazdan soracağım. Güzel insanlar, sıralı cümlenin de şöyle alt başlıkları var, ona dikkat edin. Bağımlı sıralı cümle ve bağımsız sıralı cümle diye alt başlıkları var. Bağımlı sıralı cümlede neydi sıralı cümle? İki yüklem olacak, virgül ya da noktalı virgül ayrılacak. Bağımlı sıralı cümlelerde iki yüklemin öge ortaklığı vardır. Yani özne ortaklığı, nesne ortaklığı vesaire varsa biz ona bağımlı sıralı cümle diyoruz. Eğer herhangi bir ögesi ortak değilse ona da bağımsız sıralı cümle diyoruz. Ne demek bu? Sen geldin, benim en deli köşemde durdun. Bakın geldin yüklem, durdun yüklem. İki tane yüklem var. Virgülle ayrıldı. Biz buna sıralı cümle rahatlıkla diyebiliriz. Bakalım öge ortaklığı var mı? Geldin yüklem. Gelen kim? Sen. Özne. Bakın öznemiz burada sendir. Peki durdun yüklem. Duran kim? Sen. Bakın ikisinin de öznesi ortak arkadaşlar. Öznesi ortak olduğu için biz buna bağımlı sıralı cümle diyoruz. Sadece özne ortak olmak zorunda değil. Nesne de olabilir, dolaylı tümleç de olabilir. Devam ediyorum. Geldim bağımsız sıralı cümleye.
Sabah saatlerinde okula geldim. Geldim birinci yüklemimiz. O da akşam okuldan ayrıldı. Ayrıldı ikinci yüklemimiz. İki tane yüklem var. Virgülle ayrıldı. Öncelikle biz buna sıralı cümle diyebiliriz. Peki bakalım, önce öznelerden başlayalım. Geldim yüklem. Gelen kim? Ben. Ayrıldı yüklem. Ayrılan kim? O. Bunların özneleri farklı. Peki ne zaman geldim? Sabah saatlerinde. Bunun zarf tümleci sabah saatlerinde. Ne zaman ayrıldı? Akşam. Bununki akşam. Zarf tümleçleri de farklı. Peki nereye geldim? Okula. Bunun sorusu nereye cevap veriyor? Okula, dolaylı tümleç. Nereden ayrıldım? Okuldan. Bu da dolaylı tümleç. Bak ortak hiçbir şey yok arkadaşlar. Bu okula, bu okuldan aynı şeyler değil. Demek ki burada ortak bir öge kullanılmamış. Onun için biz buna da bağımsız sıralı cümle diyoruz. Hemen konumuzu pekiştirelim. Bu cümle hangisiyle tamamlanırsa yapı bakımından diğerlerinden farklı olur. Bakın neyi sordu? Cümlenin yapısını sordu. Yani basit, birleşik, sıralı, bağlıya bakacağız. Bakın şuranın bizim için hiçbir önemi yok. Çünkü burada fiilimsi de yok, sase de yok, alıntı da yok. Burada bir yüklem de yok. Onun için biz gerisine bakacağız. Önce neyden başlayacağız? Yüklem sayısından başlayacağız. Başlıyorum. Öğrencilerimle iletişim kurarken çok fazla heyecanlandığımı hatırlıyorum. Kaç tane var? Yüklem. Bir tane yüklem var. Bir yüklem varsa ya basittir ya birleşiktir. Demek ki sıralı ve bağlıyı bu şıkta eledim zaten. Öğrenci isim, iletişim isim, kurmak fiil, ken aldı fiilimsi. Yine şurada dık var fiilimsi. Yüklemin dışında fiilimsi olduğu için ben buna birleşik cümle diyebilirim. Sabahın erken saatlerinde arkadaşlarla okulun bahçesinde çay içerdik. Bak içerdik yüklem. Kaç tane yüklem var? Bir tane. Ya basit ya birleşik. Burada fiilimsi sase alıntı yok. Burada yok, burada yok, burada yok, burada yok. Bir tane yüklem var. Fiilimsi yok, sase yok, alıntı yok. O zaman ben buna basit cümle diyeceğim. Kitap okumayan bir kitleyle karşılaşmanın üzüntüsünü yaşamıştım. Yine bir tane yüklem var. Yüklemin dışında sıfat fiil var. An, en. Ma, ışmak isim fiil var. Yüklemin dışında fiilimsi var. Ne oldu? Yine birleşik cümle oldu. Teneffüslerde nefes alacak bir vakit bulmak bile imkansız olurdu. İmkansız olurdu yüklem. Yine bir tane yüklem var. Yine ya basit ya birleşik. Bir tane fiilimsi burada var. Bir tane de burada var. İlk bir yüklem var. Fiilimsi var. Yine ne oldu? Birleşik cümle oldu. Ders kitaplarını incelemek benim için çok zorunlu bir süreç olurdu. Yine bir tane yüklem var. Fiilimsi var. Yine birleşik cümle. Tek yüklem fiilimsi, tek yüklem fiilimsi, tek yüklem fiilimsi, tek yüklem fiilimsi. Birleşik. Bir tane yüklem var. Fiilimsi yok. Sase yok. Alıntı yok. Bu da basit cümlemiz arkadaşlar. Yüklemin türüne göre farklıdır diye sorarsa, bak sakın ola bunu cümlenin türüyle karıştırma. Cümlenin türü neydi? Basit, bileşik, sıralı, bağlı.
Bu yüklemin türü. Sadece yükleme odaklı düşüneceksin. Tabii ki cümleyi okuyacaksın ama sadece yükleme odaklı düşüneceksin. Bunlar iki tane. Biri isim cümlesi, diğeri fiil cümlesi. İsim cümlesinde yükleme bakacağız. Yüklem isimse isim cümlesi ama cümlenin tamamını okuyalım. Fiil cümlesinde yükleme bakacağız. Yüklem fiilse o da fiil cümlesi oluyor. Bakın şimdi. Onun çok güzel gözleri vardı. Burada var bizim yüklemimiz. Bazı öğrenciler şöyle yapıyor. Hocam varmak fiil. Arkadaşlar cümlenin anlamına dikkat edeceğiz. Türkçe'de iki tane var var. Bir ulaşmak anlamında. Mesela sabah saatlerinde oraya vardı. Yani ulaştı. O ulaşmak anlamında olan fiil. Ama elimde bir kalem var. Bu varmak anlamında değil, bu isim. Onun çok güzel gözleri var. Bu varmak, ulaşmak anlamında değil. Onun için biz buna isim cümlesi diyebiliriz. Ya da bu çocuk çok mutluydu. Bu cümlenin yüklemi nedir? Mutluydu. Peki mutlumak olur mu? Hayır. O zaman ben buna ne diyeceğim? İsim cümlesi diyeceğim. Devam ediyorum. Benim tek çarem okumaktı. Arkadaşlar bu da çok fazla hata yapılan başlıklardan bir tanesi. Okumaktı yüklem. Doğru mu? Doğru. Değerli öğrencilerim, şuradaki mak eki isim fiil ekidir. Eğer yüklem isim fiil eklerini alırsa, ki yükleme fiilimsi olarak sadece genel olarak sadece demeyeyim ama isim fiiller gelir. Yüklem fiilimsi alırsa artık isim cümlesi oluyor. Buna dikkat edeceğiz. Bu da önemli bizim için. Hemen notumuzu alalım. Yüklem fiilimsi alırsa isim cümlesi oluyor. Yüklemede genelde isim fiiller gelir. Diğer fiilimsiler pek fazla yükleme uğramaz arkadaşlar. Geldim fiil cümlesinde. Sabah saatlerinde İzmir'e vardı. Bu varmak, ulaşmak anlamında. Onun için bu fiil cümlesidir. Her sabah bu konuyu konuşmaya başlardık. Arkadaşlar köke bakmıyoruz. Bakın kelimenin kökü baştır, isimdir. Ama baştan başlamak olmuş. En sonki hali fiil olduğu için ben buna ne diyeceğim? Fiil cümlesi diyeceğim. Geldim üçüncüsüne. Yüklemin yerine göre cümleler. Yüklem nerede? Yüklemin yeri, yüklemin yeri, yüklem nerede? Bak yüklemin yerini arıyorum arkadaşlar. Demek ki burada da yüklem neredeyse ona bakacağım. Yüklem sondaysa ben buna kurallı düz cümle diyeceğim. Yüklem sonda değilse ben buna devrik cümle diyeceğim. Yüklemin yeri diyor çünkü. Bakın soru kökleri bizim için çok kıymetli. Yüklemin yerine bakacağız. Söz verdim sensiz hiçbir şey yapmayacağıma dair. Bak ne yapacağız, bunu kurallı hale getirelim. Sensiz hiçbir şey yapmayacağıma dair söz verdim. Söz verdim bizim yüklemimiz nerede? Cümlenin başında. Yani sonda değil. Sonda olmadığı için ben buna devrik cümle diyeceğim. Her şeyi bir mumun titreyen gölgesine bırakıp gittim. Gittim yüklem cümlenin neresinde? Sonunda. Cümlenin sonundaysa biz buna kurallı cümle, diğer adıyla düz cümle diyeceğiz. Bir de eksiltili cümlemiz var. Eksiltili cümle demek eksik cümle demektir. Yani Yüklemi olmayan cümledir arkadaşlar. Yani siz mesela kendinizi ne zaman eksik hissedersiniz? En sevdiğiniz yanınızda yoksa eksik hissedersiniz. Bir cümlenin en sevilen ögesi de eylemi oluşturan ya da yargıyı oluşturan kısım, yani yüklemdir. Yüklem yoksa cümle eksiktir. Senin en sevdiğin insan yanında yoksa sen eksiksindir. Böyle bakabilirsiniz. Her sözün değerini tartarak bu cümlenin yüklemi yok. Onun için bu cümle birçok yönüyle eksik bir cümle arkadaşlar. Yapıca, biçimce, olumlu, olumsuz cümleler. Arkadaşlar bakın, yapıca olumlu olumsuz cümleler var. Bir de anlamca olumlu olumsuz cümleler var. Bakın şöyle, yapıca, biçimce dediğiniz zaman Oğuzhan Hoca neyine bakarsınız? Dış görünüşüne bakarsınız değil mi? Dış görünüşünüze bakarsınız. Eğer gerçekten dıştan tipsizse olumsuz dersiniz. Eğer dıştan baktığınız güzel görünüyorsa olumlu dersiniz. Anlamca derse de benim dış görünüşümün hiçbir önemi yok. Önemli olan iç dünyamdır. Böyle bakacağız. Bakın bir cümlenin yapıca yani biçimce olumlu olumsuz olması için nereye bakacağız? Sadece yükleme bakacağız. Bak sadece yükleme. Eğer yüklemde ma yani olumsuzluk eki olan ma, olumsuzluk eki olan maz, olumsuzluk eki olan sız, olumsuz sözcük olan değil ve olumsuz sözcük olan yok. Bunlar varsa yapıcı olumsuz, bunlar yoksa yapıca olumludur. Bakın şimdi yok yok bu cümlenin yüklemi şurası değil mi? Yüklemde yok var mı? Yani ma, maz, değil, sız, yoktan biri var mı? Var. O zaman ben buna yapıca olumsuz cümle diyebilirim. Devam ediyorum. Senin sözlerine değer veriyor değil. Yüklem veriyor değil. Değil hiçbir zaman tek başına yüklem olmaz. Önündeki kelimeyle olur. Değil var. Yüklemde değil var. O zaman yine yapıca olumsuz diyebiliriz. Yapılan açıklamaları anlamıyor değil. Bakın anlamıyor değil yüklemimiz bizim. Değil var, yapıca olumsuz. Yine şurada arkadaşlar ma m var aslında. Anlamıyor. Şu ma m'nin daralmış hali. Gelmiyor, gitmiyor. Yine yapıcı olumsuzdur. Sabah saatlerinde ölmüştü. Bakın ma yok, maz yok, sız yok, değil yok, yok yok. Hiçbiri olmadığı için yapıcı olumlu. Beni anlamı hiç ilgilendirmiyor. Çocuk elbiselerini tamamen kirletti, kirletti. Ma yok, maz yok, sız yok, değil yok, yok yok. Onun için yapacağı olumlu diyebilirim. Onun her sözü oldukça anlamsızdı. Anlamsızlı yüklem. Yüklemde sız var. Ma, maz, değil, sız yoktan bir tanesi var. Onun için yapacağı olumsuz diyebilirim. Ne beni ne babasını dinliyordu. Dinliyordu yüklem. Ma yok, maz yok, değil yok, sız yok, yok yok. Onun için yapacağı olumlu diyebilirim. Demek ki arkadaşlar yapıca, biçimce, olumlu olumsuz dediğinde ma, maz, değil, sız, yoka bakacağım. Bunlar varsa olumsuz, bunlar yoksa olumlu. Bir de şuna dikkat edin arkadaşlar. Mesela şöyle bir soru sordu. Aşağıdaki cümlelerin hangisi yapıca farklıdır diye sorarsa basit, bileşik, sıralı, bağlıya bakacağız. Yani yapıca olumlu olumsuz diye sormak zorunda ya da olumlu olumsuz diye sormak zorunda. Yani şu olumlu olumsuz geçmeden sakın ola bunlara bakmayın arkadaşlar. Bu önemli bizim için.
Geldim anlamca olumlu ve olumsuz cümlelere. Arkadaşlar anlamca da görünüş benim için hiç önemli değil. Tamamıyla anlama odaklanacağım. Ama anlamın da şu yönüne odaklanmayacağım. Ay duygusal, duygusalım ben. Ben duygusal bakıyorum hocam diye bakmayacağız. Olay şu. Eğer iş gerçekleşmişse, iş gerçekleşecekse anlamca olumlu, iş gerçekleşmemiş ya da gerçekleşmeyecekse anlamca olumsuzdur. Yani şöyle. Bakın yarın buraya gelecek. Gelecek mi buraya? Gelecek. Yani iş gerçekleşecek. Bu anlamca olumlu. Yarın buraya gelmeyecek, iş gerçekleşmeyecek, anlamca olumsuz. Mesela çocuk dün kaza yaptı. Kaza yapmış mı? Yapmış. Anlamca olumlu. Biz şöyle bakmayacağız. Aman gitti. Gitti adam demeyeceğiz arkadaşlar. Biz iş gerçekleşmiş mi? Gerçekleşmemiş mi? Buna bakacağız. Hadi örnekler üzerinden çözelim. Benim yaşadığım şehirde yok yok. Yani her şey var demektir. Her şey var olduğu için anlamca olumlu diyebiliriz. Senin sözlerine değer veriyor değil. Bakın senin sözlerine değer veriyor değil. Yani değer vermiyor. İşi gerçekleştirmiyor. Değer verme işi olmuyor arkadaşlar. O zaman anlamca olumsuz diyebilirim. Yapılan açıklamaları anlamıyor değil. Anlamıyor değilse bu adam ne yapıyor? Anlıyor demektir. Anlamca olumludur. Sabah saatlerinde ölmüş. Ölmüş mü? Ölmüş. Ölmüşse yani iş gerçekleşmişse anlamca olumlu. Vah vah gitti falan diye bakmayacağız. İş gerçekleşiyorsa olumlu. Mesela ölmedi desek anlamca olumsuzdur. Ölmeyecek desek anlamca olumsuzdur. Çünkü iş gerçekleşmemiş ya da gerçekleşmeyecek. Çocuk elbiselerini tamamıyla kirletti. Kirletmiş mi? Kirletmiş. Oh canıma da değsin. Anlamca olumludur. Ya kim yıkayacak? Aman. Öyle anneler gibi düşünmeyeceksiniz. Kirletmiş, ne güzel. İş gerçekleşmiş. Anlamca olumlu. Onun her sözü oldukça anlamsızdı. Anlam var mı yok mu? Burada yok arkadaşlar. Anlam işi gerçekleşmiyor. Onun için anlamca olumsuz diyebilirim. Ne beni ne babasını dinliyordu. Yani ikimizi de dinlemiyordu demek. Onun için anlamca olumsuz. Bakın mesela şunu yapıca değerlendirelim. Ne beni ne babasını dinliyordu. Yükleme baktım. Ma yok, maz yok, değil yok, sız yok. Onun için yapıca olumlu. Şu NN bağlacını çok soruyor arkadaşlar. Bu NN bağlacı anlamca olumsuz yapar ama yapıca olumlu olur. Bunlara dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bir önemli bilgi daha vereyim arkadaşlar. O da şu. Hani anlamca olumlu olumsuz derse <clears throat> işin gerçekleşip gerçekleşmediğine bakacağız. Yapıca olumlu olumsuz derse de ma, maz, değil, sız yok. Bunlar var mı yok mu buna bakacağız. Peki sadece olumludur dese ya da sadece olumsuzdur dese yapıca mı bakacağız, anlamca mı bakacağız? Tabii ki yapıca bakacağız arkadaşlar. Buna dikkat edelim.
Evet, sona geldim. Arkadaşlar yargıya dikkat ediyorsunuz. Türkçe'de iki tür yargı var. Birisi temel yargı, diğer adıyla temel cümledir. Diğeri de yan yargı, diğer adıyla yan cümledir. Temel yargı dediği arkadaşlar yüklemdir. Bir cümlede eğer 3 tane yüklem varsa 3 tane temel yargı vardır. Bir tane yüklem varsa bir tane temel yargı vardır. Yan yargı dediği de az önce anlatmıştım aslında yan cümleler. Yan yargıda Türkçe'de 3 tane fiilimsi, sase ve alıntı. Bunlar bizim yan yargılarımız. Mesela şu cümleyi verdi ve yargı sayısını sordu. Ne yapacağız? Her sabah çantasını koluna takarak okulun yolunu tutardı. Bakın burada arkadaşlar bir tane yüklem var. Onun için burada bir tane temel yargı var. Bir tane de fiilimsi var. Bir tane de ne var? Yan yargı var. Yani yan cümle var. Bize dese ki kaç tane yan yargı var? Bir tane. Kaç tane temel yargı var? Bir tane. Bize dese ki kaç tane yargı var? Yargı şu ikisinin toplamıdır arkadaşlar. Burada iki tane de yargı var. İkisini beraber toplayacağız. Bir de şuna dikkat edin. Bazen diyor ki yan yargının ya da yan cümlenin görevi farklıdır. Arkadaşlar yan cümlenin görevini sorarsa da ögelerini ayıracaksınız. Yani şöyle, peki nasıl okulun yolunu tutuyormuş? Her sabah çantasını koluna takarak yolunu tutuyormuş. Bakın buradaki fiilimsinin olduğu yer nasıl sorusuna cevap verdiği için buradaki yan yargı bizim zarf tümlecimiz görevinde kullanmış. Demek ki yan yargının yan cümlenin görevini sorarsa da ögelerine ayıracağız. Mesela fiilimsiyi bulduk, ögesine bakacağız. İşte özne ise yan cümlenin görevi öznedir. Nesne ise nesnedir. Zarf tümleci ise zarf tümlecidir. Düzenli çalışırsa istediğini elde edecekti küçük kız. Bakın burada küçük kız düzenli çalışırsa istediğini elde edecekti. Elde edecekti yüklem arkadaşlar. Bir tane yüklem var. Onun için bir tane temel yargı var. Çalışırsa da sase var. Bu bizim yan cümlemiz, yan yargımız. İstediğindeki dik var. Bu bizim yine yan cümlemiz. Bize dese ki kaç tane temel yargı var? Bir tane. Kaç tane yan yargı var dese iki tane. Kaç tane yargı var derse üçünü toplayacağız. 3 tane bizim yargımız var diyebiliriz. Arkadaşlar soruya geçmeden önce hemen ödevimizi vereyim. Bakın Hız Yayınları'nın TYT Türkçe Soru Bankası'ndan ödevimizi veriyoruz hemen. Nereden başlayacağız? 107. test, 108, 109, 110. testleri çözeceğiz. Ve çözüm videolarına mutlaka bakın. Daha sonra cümlenin ögeleri, fiilde çatı ve cümle türleriyle alakalı 111. test var. Mutlaka o karma testi de çözün arkadaşlar. En sonunda ÖSYM sorular var. Toplam kaç tane ÖSYM sorusu var? Son 6 yılda çıkmış toplam 8 soru var. O 8 soruyu da çözelim ve konuyu pekiştirelim. Lütfen çözüm videolarına bakın çünkü onlar size çok fazla katkı sağlayacak arkadaşlar. Hadi bakalım devam edelim.
Arkadaşlar soruya geçmeden önce hemen ödevimizi de verelim. Yine Hız Yayınları'nın TYT Türkçe Soru Bankası'ndan veriyoruz. 107. test cümle türü, 108, 109, 110 cümle türleriyle alakalı. Mutlaka bu testleri çözün ve mutlaka çözüm videolarını izleyin. Çünkü ben çözüyorum, daha önce de söyledim. Olabildiğince de detaylı çözdüm arkadaşlar. Bir de daha sonrasında 111. testimiz karma test. Cümlenin ögeleri, fiilde çatı ve cümle türleriyle alakalı karma test. Onu da çözelim. Üçünün karması şeklinde oluşmuş. Daha sonra 112. testte ÖSYM sorularından oluşuyor. Son 6 yılın çıkmış soruları. Bakın bu 3 konudan son 6 yılda toplam 8 soru çıkmış. Önemli bir konu, önemli bir başlık. Çıkmış soruları da çözelim. Çözemediğiniz sorularını da yine çözüm videolarına bakarak konuyu pekiştirmeye odaklanın arkadaşlar. Hadi bakalım biz şimdi önümüzdeki yakışıklı sorumuzu, sempatik sorumuzu çözelim ve hiçbir eksiğimiz kalmasın. Hadi başladım. Değerli öğrencilerim, bize diyor ki hangisi doğru verilmiştir? Önce cümlemize bakalım. Önemli olan şey dostların zor zamanlarında onlara koşulsuz destek verebilmektir. Bakın destek verebilmektir bizim yüklemimiz. Yüklem sonda olduğu için biz buna ne diyeceğiz? Kurallı cümle diyeceğiz. Onun için devrik olan şu iki cümleyi şutlayacağız. Bakın yüklemde ne var? Mak mek var. Yani ma, ış, mak var. Daha önce de söyledim. Eğer yüklemimiz fiilimsi alırsa o artık ne olur? İsim cümlesi olur. Bakın fiilleri de eledik. Aslında şu kaldı. Bir de hatta bu da kalmamış. Zaten cevabımız direkt çıktı arkadaşlar. Peki bir tane yüklem var. Bir tane yüklem varsa nedir? Ya basittir ya birleşiktir. Bir tane yüklem var. Fiilimsi var. Onun için biz buna birleşik cümle diyebiliriz. Destek verebilmektir. Yüklemde ma yok, maz yok, olumsuzluk ekleri yok yani. Onun için biz buna olumlu diyebiliriz. Bakın sadece olumlu derse az önce söylemiştim. Bir daha söylüyorum. Yapıca olumluya bakılır, anlamcaya bakılmaz. Buna da dikkat edelim. Evet arkadaşlar, konumuz bitti. İnşallah çok faydalı olmuştur. Minik bir tekrar yapmayı, arkasından verdiğim ödevleri yapmayı ihmal etmeyelim. Kendinize çok güzel bakın. Çok değerli olduğunuzu, kıymetli olduğunuzu, hayatın sizin için hep güzel olması için dua ettiğimi unutmayın. İnşallah 2026 TYT'nin, 2026 KPSS'nin içinden geçeceğiz. Başarılar bizim olacak arkadaşlar. Kendinize çok güzel bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.
Hız Yayınları.